Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Killjoy taktiklerini göstereceğim. Çok çok güzel taktikler göstereceğim. Umarım hoşunuza gider. Şöyle sağlam bir like gelirse, şöyle sağlam bir izlenme gelirse devamını da çekeceğim. Emin olun ki oyunu kazandıracak taktikler. Hemen evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle saldırıyı göstereyim. Savunmayı gösteririm daha sonra veya karışık da gösterebiliriz. Sıkıntı yok. Bombayı kurdunuz B'ye. Geldiniz şuraya. Tam şuraya işte. Tahtanın biraz arkası. Aldınız elinize sarmalı. Tam şuradan atın abi bir tane. Bombayı kurduğunuz yere göre de atacaksınız tabii ki. Nereye düştü? Haritadan görüyorsunuz. Oraya. Ve evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Saldırıdan başlayalım önce. Bombayı kurdunuz sayda. Şuraya kurdunuz mesela. Şuraya kurdunuz. Şu bölgeye. Geliyorsunuz buraya. Şuradan da atabilirsiniz bunu. İki yöntemini göstereceğim. Şuraya geldiniz. Tam şunun ucundan fırlatıyorsunuz. O zaten tık diye işaretlediğim yere düşüyor. Şuradan da atabilirsiniz. Şuradan. Pek bir şey fark etmiyor zaten. Şuradan attığınızda o da nereye düşüyor? Haritadan bakalım. O da aşağı yukarı aynı yere düşüyor. Bir tık önü sadece. Size kalmış. Bunu atsanız daha mantıklı. Çünkü genelde şuraya kuruluyor bomba. Size kalmış tabii ki o da. Hemen diğer yöntemimize geçelim. Bombayı atıyorum şuraya kurabilirsiniz. Şuraya kurdunuz diyelim. Geliyorsunuz sarmalları şuraya. Sarmalları şuraya atıyorsun. Adam zaten bombayı kurmaya geldiğinde şuraya bakıyor. İşte bombanın dibine ateş ediyor. Veya atıyorum sağa sola ateş ediyor. Arıyor bombayı. Aynen bombayı arıyor. Sarmal bombayı. Sen zaten onları ararken zaman kazanıyorsun. Adam uğraşmadı, direkt çözmeye kalktı. Tak, aç bir tanesini. Adam yine oturdu. Tık, bir tane daha açıyorsun bir tanesini. Böyle zaten çözemiyor adam. Bunu her yerde yapabilirsin. Atıyorum burada da yapabilirsin. Burada da olur. Buralarda olur yani. Hep buralarda da olur yani bu demin gösterdiğim. Şurada da olur. Şuraya mesela kurdun.
Orada da göstereyim tekrar. Şuralara koydum mesela. Şuraya bombayı da şuraya koydun işte. Çöplerin olduğu yere. Açtın sarmalı. Zaten bunu yaparsan adam buradan da çıkamayacak. Buradan dönerse zaman kaybedecek. Yani bunu yapsan daha mantıklı olur şuraya göre. Bir diğer yöntemimize geçelim. Şuraya kurma. En garantileri söylüyorum şu an. Şuraya kurma. Alıyorsun. Bombayı alıyorsun. Şuraya atıyorsun. Şuraya atıyorsun. Adam burada arıyor arıyor bulamıyor. Şöyle şuralara sıkıyor falan. Bombanın dibine sıkıyor, bulamıyor. Sen ne yapıyorsun? Uzağa gidiyorsun tabii ki bunu yaparken. Mutlaka uzaktan oyna. Side'ı boşalt. F'ye basıyorsun, açıyorsun. Adam hiçbir şekilde çözemiyor. F'ye basıyorsun, açıyorsun. Bu şekilde. Bir diğer yöntem. Şura. Şuraya kuruyorsun. Şuraya. Fark etmiyor yani. Şuralara kur işte. Olmadı, sorry. Şu bir gitsin. Yani şuraya kuruyorsun tam. Şuraya kuruyorsun. Şunu sağ tık. Sağ tık. Olmadı. Neyse bu olmadı. Bir tık böyle uzaktan at. Ben bir tık yakın atmaya çalıştım. Adam bombayı çözerken geliyorsun, açıyorsun. Fark etmiyor zaten. Ha buraya ha buraya. Hiç fark etmiyor. Benim attığım gibi at. Şuraya at yani. F'ye basıyorsun, açıyorsun. Adam zaten hem açıkta oluyor bomba, hem de zaman kaybediyor. Çok rahat bir şekilde alıyorsun saydı. Bunun dışında gösterebileceğim, şuraya kurabilirsin. Şuraya bomba atabilirsin mesela şuralara falan. Aynı şekilde bura olur. Buradan atarsın. Şu araya girmiyor. Şuralara atarsın. Ama gösterdiğim şekilde yani en garanti şu bölge ve şu bölge yani en garanti. Çünkü sarmal bombalar hiçbir şekilde görünmüyor. Ama şu yöntem de olur. Aynı şekilde uzaktan attığım şekilde yapabilirsiniz. Bu şekildeydi. Saldırı kısmı B'de. Hemen A'ya geçelim. Evet, şimdi A kısmından devam edelim. Bombayı ben şimdi sarmallara atacağım. Göstereceğim nereye denk geldiğini. İlk şurayı göstereceğim. Ondan sonra şurayı, şurayı falan. Bombayı kurdunuz yine sayda. İşaretlediğim yerlerden birine. Geldiniz. Şuraya. Alıyorsunuz. Şuraya bak. Şuradan atıyorsunuz. Tam böyle o trafonun ucuna denk gelecek. Şuraya. Birinci yöntem bu. İkinci yöntem. Şuradan alın.
Şuradan tam şu bulutun olduğu, bulutun şurasından yani. Anladınız. Oradan atıyorsunuz. Oradan atınca da biraz sağına geliyor. Hemen göstereyim. Hemen gösterelim. Şu bölge. Atıyorum şuraya kurduysanız bombayı mesela. Oraya denk geliyor. Evet, diğer bir yöntemimiz ise şuradan şu küçük ne diyeyim artık, küçük çıkıntının oradan atıyoruz. Düştüğü yere hemen gidelim. Hop. Tam şuraya düşüyor. Tam arkaya düşüyor yani şuraya. Şu bölgeye düşüyor. Buradan da rahat bir şekilde açtığınızda hiçbir şekilde çözemiyor. Bir diğer yöntemi gösterelim. Şu bölgelere falan. Bir tık daha geriye. Şu motorun olduğu yerden şu çıkıntı var ya şurası. Şu bölge. Elimize alıyoruz bombayı, sarmal bombayı. Şuradan atıyoruz. Bakalım nereye düşecek. Hep birlikte görelim. Şöyle haritayı açayım ben. Sağına düştü. Hemen şöyle yapıyoruz. Tam şu bölgeden. Buradan atıyoruz. Oradan attığımızda da düştüğü yer aynen şurası. Haritayı açayım ben. Tam şurası. Yani bu şekilde atarsanız yani adam hiçbir şekilde çözemez. Zaten sizi de bulması bayağı zaman alacak. Dediğim gibi bu şekilde atıyorsunuz ve çözülüyor. Diyeceksiniz B'de gösterdiğim gibi garanti uzaktan atmadan nasıl yapabiliriz? Şu şekilde bombayı şuraya kurarsın. Alırsın buradan. Buradan atarsın. Veya hiç fark etmez. Şuradan atarsın. Buradan çözerken adam F F yaparsın. Hiçbir şekilde o adam bombayı çözemez. Tabi tek tek açacaksın. Yani şurada olur. Aynı şekilde ama diğer kayıkhanenin içine attığım gibi olur. Şuraya atarsın mesela. Ama burada bulması kolay. Adam illa ki mesela şuraya şuraya bakarken bunları duyabilir. Buradan FF yapıp bu şekilde çözebilirsin. <clears throat> Bu şekilde saldırı taktikleri. Benim genelde kullandığım şudur. Onu da göstereyim. Onu da yapın yani. Şuraya geliyorsunuz. Şuradan şu bulutun yanından atıyorsunuz. Da atayım çözerken iki tane attım mesela. Tek tek atıyorsun. Tık tık. Hem kurma yeri kolay hem de atması da kolay. Bunu yapın abi. Mutlaka alacaksınız.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba çıktı.
O adam zaten şüphelenecek yani. Buradan mı gelecek? Heaven'dan mı gelecek? Buradan mı gelecek? Kararsız kalacak. En son çarede şuradan pikleyip indirirsiniz yani. Budur. Hemen savunmaya geçelim.
Şimdi A'dan başlayalım savunmaya önce. Adamlar A'ya girdi. Bombayı kurmak üzereler. Sen buraya geliyorsun. Atıyorsun abi ultiyi. Tam şuraya bakın. Şu ağacın dibine geliyorsun. Tam şu deliğe. Şuradan atıyorsun abi. Attığında zaten bak. Bir tık daha erken atabilirsin. Adamlar genelde buraya geliyor. Alanın dışına çıkıyor direkt en yakın orası olduğu için. Ben tekrar göstereyim. Hatta önce şöyle göstereyim. Daha rahat gösterelim. Ben size şöyle söyleyeyim yani o ulti tam yarıdayken atın.
Sayım başladı. Ultim hazır.
Bakın göstereyim daha net olsun. Geliyorsun abi burada F'ye bastığında hiçbir şekilde kaçamıyor. Bak bak. Bak şurada da hasar yiyor. Şurada da hasar yiyor. Bu şekilde hemen B'ye geçelim. Killjoy zaten B'de oynaması gereken bir ajan. Evet, devam ediyoruz hemen. Şunu şuraya atarsın ilk round. İlk round için geçerli bu. Sarmal atarsın atmazsın sana kalmış ama şurada oynarsan senin için daha iyi olabilir. Şurada da oynayabilirsin. Ama genelde oraya bomba falan atıyorlar. O yüzden burada oynaman daha iyi olur senin için. Taret oradan görünce zaten buradan çıkıp vurursun. Veya şöyle de yapabilirsin. Adamlar mesela oradadır. Şöyle bir sarmal atıp canlarını götürebilirsin. İyi canları gider yani. Bayağı canları gider. Kalabalıksa birbirini bloklayıp. O şekilde ikinci round olur. Sen gelirsin buraya atarsın.
Taret gitti.
Buraya atarsın. Mesela sarmalın birini şuraya atarsın. İşte birini oraya atarsın. Beklersin. Adamlar zaten oraya geçtiğinde taretle uğraşırken sen buradan rahat bir şekilde hem sarmalaşacaksın hem de rahat bir şekilde adamları düşüreceksin. Bu da bu şekildeydi. Üçüncü, dördüncü round oldu işte, biraz ilerledi roundlar. Bunu buraya atarsın. Bunu buraya atarsın. Bunu da buraya atarsın. Zaten adamlar hiçbir şekilde bakın göremiyor. Bakın. Bakın. Ancak şunu şuradan vurabilir. O kadar. Onun dışında yani bunu görme lüksü yok adamın. Buradan hiçbir şekilde göremiyor sarmalları. Ha, bunu da alırsın abi. Bir tık daha böyle bu tarafa atarsın. Onu da bu şekilde göremezler. Zaten buradan girerken hem taret sıkacak hem sen sarmalları açacaksın. O adam zaten burada kilitlenecek, giremeyecekler. Hem takımına zaman kazandıracaksın hem de oradan adamların canını azaltıp kill düşürmeye bakacaksın. Bu da bu şekilde.
Bir diğer yöntem olarak şuraya geçebilirsin. Şurada da oynayabilirsin. Şuraya geçersin abi şöyle. Adamlar geldiğinde şuradan çıkıp tırt vurabilir, vurup adamları düşürebilirsin. Tamamen sana kalmış. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi güzel bir like gelirse devamını çekeceğim. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.